Ya 15. sayıyı bulan taraf altın madalyayı göğsüne takacak ya da 3'er dakikalık 3 periyodu en üstün sayıda bitiren taraf altın madalyaya ulaşmış olacak. Şimdilik iki tarafta gümüş renginde görünüyor. Biz madalyayı altın renginde istiyoruz. İlk periyottan da değerli izleyenler iki kat farklı üstünlüğü yakalamayı başardık. Yarı final mücadelesinde Özbek eskrimciyi çok atak hamlelerde gördüm. Hala daha da devam ediyor. Gerçekten gözü pek, takdir etmek gerekiyor fakat daha akıllıca olan taraf kazanacak. Başlıyoruz. İkinci 3 dakikalık geri sayıma. Başarılar. Bir kez daha Erbil'e farkı 3'e düşürüyor. Perdibayeva tek bir atakla ve ripost hamlesiyle sayı almayı başardı. Biraz hızlı geldi. Sayıyı da verdi. Perdibayeva bu sefer fark yine 4, 9-5. Üst üste ilk sayı. NİSANUR Erbil 10'a 5. Fark 5. Devam ediyor. NİSANUR Erbil ritmini buldu. Sayı kaptırmadan basit ripost hamleleriyle, tek vuruşlarla, tekli vuruşlarla üst üste sayılar 11'e 5. Biraz daha tabii ki deneyimli olan taraf NİSANUR Erbil. Fark 6, 15. sayıya ulaşınca karşılıklı tuş hamlesi, atak üstünlüğü Perdibayeva gibi görüyorum. Evet, 6. sayısını hanesine yazdırdı. Atak üstünlüğü önemli oluyor. Kılıç'ta çok hızlı geldi Perdibayeva. Sayı çıkarmayı başardı mı? Burada bir inceleme istedi teknik direktörümüz. Normalde inceleme esnasında gözler hakem masasında olur. Evet, şimdi hakem masasına kesti kameralar. Bakacaklar. Geliyor efendim, kararını açıklayacak. Karara imzasını da attı. Geri geliyor. Sayı Perdibayeva. Anladığım kadarıyla 11'e 7, 8 mi 7 mi? Orada bir çıktılar indiler. Ekranlarınıza da yansıdı. 8 diyor Özbek Teknik Direktör. 7 olarak teyit edildi. 7. 11'e 7. Fark 4. Angard. Ale. Devam ediyoruz. Karşılıklı tuş. Perdibayeva 8. sayısını da alıyor. Atak üstünlüğüyle öncelikle tuş yapan taraf. Tek bir ripost. Nisanur Erbil. Çok kesin geldi. Son 3 sayı artık. Geriye sayıyoruz. Çok kompakt ataklar izlemedik yarı finallerden bu yana. Nisanur Erbil rakibinin paradında parat ripostla 13-8 yapıyor. Son iki altın madalyaya doğru gidiyoruz artık. Üstüne çekti. Nisanur Erbil. Burada sayı aldı. Evet. Güzel diyor Hakan Yıldırım, teknik direktörümüz, değerli izleyenler. Burada bir inceleme Perdibayeva'dan istek olarak bir bakın dedi. Evet, atak üstünlüğünün geçerli olduğu flöre ve kılıç branşlarında çok fazla hakem incelemesine gidiyoruz. Atak üstünlüğünü görmek için. Özbek eskrimcinin isteği üzerine atak üstünlüğü incelemesi ışık direkt olarak Nisanur Erbil tarafında yanmıştı. Şimdi karar verecekler. Merakla bekliyoruz. Farklı üstünlük bizde. Ekibimiz değerli izleyenler tribünlerden sporcularımızı destekliyor. Geliyor, kararını açıklayacak Perdibayeva'ya. Atak tuş puan. Evet. Devam ediyoruz. 14-8, 1 puan. Haydi Nisanur Erbil. Çok kolay olacak senin için derken çok hızlı geldi Perdibayeva. Altın madalyanın sahibi oluyor değerli izleyenler. Nisanur Erbil 15'e 8 hiç zor olmadı. Havuz kombinasyonundan itibaren 32 turu, 16 turu, çeyrek finaller, yarı final ve final.
Kendi kapasitesinde bir sporcu için hiç hiç zor olmadı. Altın madalyanın sahibi oluyor. 6. İslami Dayanışma Oyunları'nda değerli izleyenler, eskrim mücadelesini kadınlarda altın madalya alarak açıyoruz. Tebrik ediyoruz. Milli sporcumuzu teşekkür ediyoruz tüm oyunları için. Gerçekten bu zamana kadar izlediğimiz en güzel Nisanur Erbil oyunlarından biriydi. Ben başından beri yarı finallerden itibaren takip etme fırsatı buldum. Tebrik ediyoruz. Sevincine ortağız biz de. Ve son sayıdan görüntüler. <laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Nisanur Erbil. Tüm ekibimize teşekkürler. Çok geniş bir kadroyla yer alıyoruz. İslami Dayanışma Oyunları'nda onu bir belirtelim. Eskrim kategorisinde özellikle kadınlarda ve erkeklerde devam edeceğiz. Pardibayeva'yı 15'e 8'lik skorla mağlup ederek altın madalyaya uzandı değerli izleyenler. Eskrim mücadelesini de bu arada altın madalyayla açmış olduk. Az sonra röportajını da umuyoruz ekranlarınıza taşıyacağız.